Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Daha önceden de birçok defa söylediğim gibi bir evin ev olma veya eve benzeme alametlerinden bir tanesi çatının yapılmış olması, biri de kapısının camlarının takılmış olmasıdır diye söyledik. Bugün camlar takıldı. Şöyle bir etraftan da dolaşarak biraz göstereyim sizlere. Bugün birçok değişiklik oldu aslında kozmetik olarak, yani evin dışında uygulama olarak. Bu güzel camlar takıldıktan sonra, hatta takıldığı esnada biz de boş durmadık. Bu dereleri taktık. İnişlerini yaptık. Bir de bu aşağının havalandırmalarını taktık. Sonrasında bu çatının havalandırmalarını takacağız. Camlarımız böyle. Bu büyük camlar bir tarafı sabit, bir tarafı hem üstten hem yandan açılır şekilde oluyor. Boya yaptığımız için buraları Kemal Usta bantladı. Salonun boyası bittiği için burayı bantlamamış. Şöyle evin içinde de neler oldu bugün? Bugün mutfakçımız da geldi. Aslında herkes geldi bugün. Elektrikçi geldi, mutfakçı geldi. Biraz bir evi telaşa verdik herhalde dün akşam. Herkes bir anda herkes gelmiş oldu yani. Şöyle şu dereleri de şöyle bir göstereyim arkadaşlar size. Dekoratif çatı oluklarımız bunlar. İnişlerini de yaptık. Artık dışarıya boyayabiliriz rahat rahat. Boyayacağız ama şöyle benim aşağıda boru bağlantılarını, klozetlerin boru bağlantılarını, çek valfi, işte bu dün bitirmiş olduğumuz foseptik kuyusuna doğru hattı yönlendiriyor olmamız lazım. Derleyip toplamamız lazım alt kısımları. Onunla ilgili çalışma yapıyoruz. Burada da biraz bir dağınıklığımız var. Ev halidir, kusura bakmayın. Burada da bu güzel mutfağımızı görüyorsunuz. Sağda buzdolabı olacak şekilde, camın önünde de lavabo var demiştik. Bunun mermer ölçüsünü arkadaş geldi aldı bugün. Evet arkadaşlar, ışığımızı çektik. Bakın bugün elektrikçiler de geldi. Bu kare güzel LED panel spotları taktılar sıva üstü. Bir de böyle sigorta kutusunu, anahtarları, prizleri şöyle de bakalım. Evet, yukarıda bile aydınlatmamız yerine takılmış oldu arkadaşlar çatı içinde. Buradan anahtarı var. Buradan basıyorsunuz yukarıda. Bir işiniz olduğu zaman, bu kapağın içinde işiniz olduğu zaman çatıda Boya işi de devam ediyor. Tavanlar boyanıyor. Birer kat boyanmış bu odalar. İkinci katları vurulan da var. Evet, spotları da muhtemelen yine boya bittikten sonra gelip tamamlayacak arkadaşlar. Birkaç parça işleri var. Evet, sizce de bu PVC doğramalar güzel olmadı mı? Egepen Dikonik bu Başiskele'de yaptığımız marka olmuş oldu yine arkadaşlar. Gayet güzel, bizim hoşumuza gitti. Burada da ahşap desenli olmuş oldu. Zaten bir antresit gınası vardı bizde. Bu da bize değişiklik oldu, iyi oldu yani bir bakıma. Mutfaktaki bu güzel camımızı da görüyorsunuz. Çok güzel böyle. Bunu ortadan bölünmemesi iyi oldu. Ben bu şekilde tavsiye ettim. Biraz böyle geniş bir cam oldu. Buradan bakınca böyle yola daha hakim oluyor. Şöyle geniş bir açı, gün batımı vesaire bu taraftan da görünmüş oluyor. Yani sadece verandanın manzarası değil böyle. Buranın da bir manzarası var mutfağımızın. Burası da servis camı biliyorsunuz. Evet, bu spotları, bu yapılan işleri bugün beğendik. Buzdolabımız, arkasında anahtarı, prizi neyse. Yani gayet güzel bir şekilde evimiz hızla ilerliyor. Dediğimiz gibi bir yaklaşık 2 günlük bir işimiz kaldı. Ya da işte cuma günü gün içinde bitirebileceğiz birçok işi. Ben zaten yarın şu tesisatları bağladıktan sonra çelik kapı da takılırsa mermerini koyacağım. Gidip arabanın balataları tutuşturmuştuk geçen buraya gelirken. Onun balatalarıyla ilgileneceğim. Ya değişecek ya da bir baktıracağım yani disklerde vesairede bir şey var mı diye. Aslında Buca'da yaptırmıştım aslında. Balataları değiştirmiştim. Yağını, suyunu arabanın. Burada da yine bir ufak bakım yapıp o şekilde çıkmayı düşünüyorum. Yani benim bir gün arabaya baktırmam gerekiyor. Onun için buradaki boya işlerinin kalması lazım. Yani yarından sonra benim işlerimi bitirip boya işleri kalması lazım ki Cuma'ya ben de hazır olayım arkadaşlar. Bu tezgah arası seramikleri bu akşam veya yarın bırakacak arkadaş. Onları da yapıştıracağız. Buradan böyle 60 x 120 beyaz arka planlı mermer desenli güzel bir tezgah üstü, tertemiz böyle büyük parçalar şeklinde bir Tezgah arası seramiğimiz olacak. Tezgah üzeri prizi spotlu olacak şekilde buralara onlar da takılacaklar. Evet, renk uyumları bir de ne bileyim çok hoşuma gitti. Burası şofben bölümü biliyorsunuz. Burada prizi var. İşte borular burada kaynatmıştık. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar inşaatımız. Yani hem Çelik Ev İskender Usta farkı olarak arka plandaki düzgün işçiliklerin bütün yapılan işlere sirayet etmiş olduğunu görüyorsunuz. Yani PVC doğramalar tam doğrulukta oturuyor. Bakın mesela şu kenarda aşağıda 3,5 santim varsa yukarıda da 3,5 santim görüyorsunuz. Yani bu düzgün olması bu işlerin zaten en önemlisi. Yani yapılan malzemenin yerine oturması murad edilir her zaman. Düzgün bir şekilde yapılıp biz de arka planı düzgün yaptığımız için bir şey gelip bir şey getirip takan arkadaşlar bize uyduğu sürece sıkıntı yaşamıyorlar. Şöyle evin zili de var değil mi? Bakın zilimizi bile takmışlar arkadaşlar. Böyle çalışıyor. Güzel. Evimiz dediğim gibi ev olmaya başladı artık. Yorum yapmayı, ne bileyim kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmezsiniz inşallah. Çok emek var, çok gayret var. Dediğim gibi bir evde 1000 tane konu oluyor arkadaşlar. Bugün de 3-5 konu hallolmuş oldu. Çatı olukları, mutfak, elektrik prizler, montajlar, spotlar, aşağıdaki havalandırmalar, aşağıdaki pimaçların takılıyor olma durumu hali hazırda devam eden. Bir de bu boyalar devam ediyor. İşte yoklamalar, boyalar da devam ediyor. Seramiklerin derzleriyle boyalar kaldı içeride. Başka bir işimiz yok. Dediğim gibi tezgah arası seramik dışında başka önemli bir işimiz kalmadı. Bir de boyalar bitip parkeciyi, işte kapıları vesaireyi de görseydik iyiydi aslında gitmeden. İnşallah erkene alırlar. Eş zamanlı olarak biraz zor ama yani hem boya bitti o gün hem gelip parke takarlar, şey yaparlar diyemiyoruz. Belli olmaz yani. O ustanın buraya gelişiyle alakalı bir durum. Çünkü çelik kapının mekanizmaları bile birkaç gün oldu hala gelmedi. Çelik kapı ortada kucağımızda dolaşıp duruyor yani buralarda.
Şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. Sizce de yapılan işler güzel olmamış mı? Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar böyle sigorta kutusu var, cam var, yukarıda zil var. Bir de bu çelik kapı olsa yerinde tam böyle kutu gibi mutfağımız, her şeyimiz. Bütün çaba, bütün gayret, bütün tantana bunun içindi arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.